Birlikte arkadaşım Zeynep'e e, Roblox'ta parkur oynatacağım. Zeynep hazır mısın?
Hazırım.
Azıcık daha ses çıkar.
Hazırım.
Tamam. Zeynep başladı ve stage elli stage'den oluşuyor. Kolay yani. Bakalım Zeynep elli parkuru da başarabilecek mi? Evet arkadaşlar, Zeynep ilerliyor ve Zeynep üçüncü stage'e geçti arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi? Zeynep hiç konuşmuyor, utanıyor biraz.
Allah.
Evet Zeynep. Daha kırk stage var. Biz olsak iki dakikada bitiririz ama <laughs> kızlar birazcık daha yavaş oynuyor. Sana süper kolay bir parkur seçtim bir de. Bunu bitirmen lazım.
Allah düşüyordum.
Telefondan olsa bitirebilirsin.
Normal yürüyecekmişiz bunda.
Tablet. Öyle yani. Düşecektin Zeynep. Zeynep yüzde on altısı bitti şu anda. Bravo. Hiç niye zıplamıyorsun ki? Burası zıplayan blok. Ne yaptın? Ne yaptın? Evet Zeynep. Daha beşte bir anca bitti ve videonun bir dakika, bir buçuk dakikası gitti. Zeynep yok oluyor. <laughs> Zeynep uçuyor. Nasıl yaptın onu? <laughs> Zeynep uçtu. Arkadaşlar Zeynep hile.
Oha.
Dümdüz yürüsen bile geçebiliyor musun ki? Ya parkur çok kolaymış arkadaşlar. Her yere bir boşluk koymuşlar. <laughs> Ya. Evet, yarışmacımız Yaşar gülüyor.
Çok güzel bloklar, renkli renkli.
Dur, dur bir, dur bir kıpırdama. Bırak. Hatta bırak bir şurada. Allah dur. Bak. Evet.
Tamam Semih.
Tamam, ilerle bakalım. Zeynep. Uy, gözünü kör ediyor. Oo, avatarım bacon olduğuna bakmayın arkadaşlar. Robux'um var ama bu avatarı yapmak istedim. Çünkü baconlar oyundan kaldırıldı. Bize böyle bir destek olmak için. Zeynep, bunda taktik var.
Hangisi?
Şöyle alttan bakıyorum. Bak hangisi? Dur. Şu anda maviden geç.
Mavi sonra da yeşil.
Hayır. Bırak.
Yeşil.
Tamam. Değil misin?
Eminim.
Geç bakalım. yüzde otuz ikisi bitti ve Zeynep şu anda iki üç dakika geçti yani bitirmen için. Zeynep dümdüz yürüsen bile geçebiliyorsun ki. Oyun şey yapmış. Dur bir buradan yürü. Zeynep bir buradan yürü. Ortadan yürü. Bak. Dümdüz yürüsen bile geçebiliyorsun. Oyun çok kolay.
Ama or- oradan geçmek zorunda değilsin.
Of, şu merdivene bak. Allah, ne yapacağız?
Kaydırak.
Kaydırak.
Çok eğlenceli. Ve çok güzel. Zıpla şimdi.
Neden renk değiştiriyor?
Gökkuşaklı. Evet. Aha, burada hızlandın. Çık bakalım. Bu bunlar altından siliniyor Zeynep.
Merdivene geldik. Evet. Merdiveni ilk defa bu kadar iyi oynuyorum.
Hmm, bayağı güzel oynuyorsun. De oyunun sonunda sana... Oha bak, Barbie'nin ağzına giriyorsun sonunda.
Bak ilk defa bu kadar parkuru iyi.
Hadi devam devam. Düşer düşer.
İyi oynuyorum diyecektim. Olsun, bayağı geçtim.
<laughs> yirmi beş. Zorlandığım bölüm olursa bana verirsin. Düşme. Video uzun olmasın çok. İnsanlar çok sıkılıyor sonra.
Normal yürüyeceğim, ne zıplıyorum ki ya.
Burada kenarlardan da geçebilirsin. Çünkü oyun yapımcısı boş bırakmış. Bugün atlamaz, atlamasan da ölmüyorsun.
Olsun.
Atla ikisi. İkisi de doğru ki. Hepsi doğruymuş. Ve Zeynep şu anda dört dakika kırk iki saniye kaldı.
Bitiririm.
Evet, rahat bitirirsin. Dümdüz yürüsen bile ortadan bile yürüyebilirsin. Çünkü görünmez blok var. I like to Barbie Barbie ama bu.
Puppet.
Barbie aynen. Ben de onu diyecektim. Ve evet.
Bu çok güzel.
Zeynep bitirmeye az kaldı. Yüzde yüzde altmış ikisi bitti. Yani yarısı bitti Zeynep.
otuz bir.
<laughs> otuz bir stage geçmiş Zeynep. Hadi yersen ölüyorsun galiba. Denemek ister misin? Hayır. Bu senin dümdüz yürü, dümdüz. Ha, burada boş boş boşluk yokmuş burada.
<gasps> Semih.
Hayır, şeyi kapat. Şunu kapat. Hadi yaparsın. <laughs> Zeynep sen zıplamıyorsun ki, dümdüz yürüyerek geçiyorsun. Hadi yaparsın. Ve geçti arkadaşlar ve beş dakika oldu bile video. Parkur ne zaman bitirirse o kadar uzun sürsün, umurumda değil. Zeynep dümdüz yürüsen bile geçiyorsun.
Hmm, daha demin öyle dedim de düştüm canım benim.
Son on dört stage kaldı Zeynep. Az kaldı. Çok gökkuşaklı çıktı parkur ya. İlla Barbie parkuru oynayacakmış arkadaşlar.
Aha bak zıplıyorsun. <laughs> Pavit mi bunlar? Hayır değil.
Çok güzel ama.
Aha siliniyor arkadaki bloklar. Ve evet son on bir stage kaldı. Ve on stage kaldı. Az kaldı. on stage.
Bitti mi? Ne kadar çabuk.
Evet elli stage'den oluşuyor. dokuz stage kaldı. sekiz stage kaldı. Zeynep az kaldı.
Yedi.
yedi stage kaldı. La küçülüyor. Sakın düşme. Evet. dört, kırk dört, kırk beş ve sonra Barbie'nin ağzına giriyoruz.
İlk defa parkuru bu kadar iyi oynadım.
Evet. Genelde sen hep düşüyordun.
Hı hı. Ama onlar zor parkurda.
Bunlar kolay parkur. Ve Zeynep son üç. Son iki. Görünmez oluyorsa o değildir. Zeynep kırmızıdan geç. Kırmızı doğru. Zeynep geri gidiyorsun. Zeynep git, yanlış gidiyorsun. Ver ben sana ayarlayayım.
Bir dakika.
Hayır. Dur ben seni ayarlayayım. Bırak.
Semih hangisi?
Kırmızıdan geç.
Bak. Hı. Şimdi pembe.
Salladı dur. Ve son stage. Çık çabuk.
Hii, çok uzun.
Çık. Zeynep çık. Zeynep. Düşme sakın. Evet. Evet. Barbie. Bitiyor mu Barbie? Saçına geldik direkt. Ve görünmez oluyor. Bloklar arkamızdan. Zeynep arkamızdan bütün bloklar siliniyor. Yani aha bitti. Bitirdin Zeynep. Bravo. Bitti mi? Dur bırak bir. Bırak şuradan geç. Kaydıraktan kayacaksın galiba. Aha bitti.
Bitirdim.
Versene bir bir. Bakın arkadaşlar şu an tablet bende. Ee, bu ne? Cilarım. Oha! Ama skin timer. Aa, beş dakika. Yüzümüzü değiştirelim. Bacon'ın yüzünü şunu yapalım.
Çok güzel oynadım değil mi?
Evet güzel önden ama. Alamadık. Evet aldık bak çok tatlı olmadı mı yüzümüz?
Hı hı.
Hadi hadi uçalım. Burada hız alabiliyoruz mu? O bunları alabiliyoruz mu? Aha alabiliyoruz. Zeynep hadi bir uçalım. Uy, Zeynep'in geçtiği yerlere bakacağız arkadaşlar. Zeynep şimdi nereden başladın? Dash yapalım hemen. Oha bir kişi daha gelmiş Zeynep. Ona trolleyelim mi? <laughs> Dur onun avatarıyla değiştireceğim kendimi.
Merhaba kız. Avatarımızı değiştirelim mi? <laughs> Onun avatarına dönüştüm. Şu anda beni kontrol ediyor. Ben onu kontrol ediyorum. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Ben şu anda kızın avatarını kontrol ediyorum. Ne kadar garip. <laughs> Ne oluyor? Kız kafayı yedi. Evet arkadaşlar, arkadaşım bu yanı kapat diyor. Ve son olarak şunu yaptıktan sonra kapatıyorum. Ölmekten sonra durduk arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Ee, <laughs> neyse arkadaşlar, görüşürüz.